Senin de belirttiğin gibi Erdal, hendek, duvar, tel örgüler hiçbir zaman barışın simgesi değildir. Bu açıdan bakınca hiç hoş değil tabii. Yani burası da Kürdistan'ın bir parçası, burası da Kürdistan'ın bir parçası. Güney ile Batı arasında, e, Rojava ile e, Irak Kürdistan'ı açısında böyle bir hendeğin kazılıyor olması e, hiç kuşkusuz hoş değil, barış adına hoş değil, e, kardeşlik adına hoş değil. O yüzden e, şimdi yirmi dört saattir aşağı yukarı e, birlikte e, Rojava'da dolaşıyoruz. Kamışlı'dan başladık bu sabah, Derik ve bu sınıra kadar geldik, Simelka'ya kadar. E, Rojava'da gerçekten bir devrim heyecanı var. Onu görüyorsunuz her gittiğiniz yerde e, şeyi, e, özellikle bu Cizre kantonunun içindeyiz. Hayatı yeniden e, barış ve demokrasi